Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cossacks oynayacağız. Adı Cossacks mı bilmem ne mi ne. 4 yıl 5 yıl önce çıkmış bir oyundu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şu adam ya hileyle oynamadım. Biraz geliştirdim. Şurada bir arkadaş var benim. Benden daha mı güçlü? Yok be, gelirim ben de onun kadar. Kendi kalenizi falan kuruyorsunuz. Rise of Kingdoms değil tabii ki. Rise of Kingdoms. Abi çok değişik ya. Bir aralar o çok popülerdi vallahi. Popüler değildi bu arada. Bazıları gidiyordu. Lan yeter artık şu saçma reklamlar koymayın diye. Reklamlarla alakası olmayan bir oyun ve taşımız da bitiyor. Taştan duvar öreceğim. Kapanacağım hacı. Evet. Nasıl çıkacağız acaba biz? Hacı biz nasıl çıkacağız? Ve nasıl bir şey yıkacağız? Onu anlamadım. Bir şey nasıl yıkılır? Şu hacı direkt ölecek hani. Biz kapandık. Ben seri uzasın diye kapattım. Kaleyi kapattım. Bu kapatma işlemini gerçek dünyada kim başarılı yapmış? Kim Jong-un yaptı. Adam ülkeyi kapattı. Ülke bir şey demedi ülkeye. Ülke gitti sana. Ben de öyle yapıyorum. Sözümü dinleyeceğiniz lan. Evet. Düşman ordusu hacı. Mor. Lan. Ha, mor. Böyle salak bir düşman. Bizimkiler şu arkadaki davulcular neye yarıyor bilmiyorum. Gaz falan veriyor galiba arkadakiler böyle. Aa yapacağız ulan gibisinden bir gaz veriyor. Demir. Ve ben daha çok alana yani kule koyacağım ama kuleleri nereye koyacağım hiçbir fikrim yok. O yüzden biraz sıkıntıya gireceğiz ya. Tahta toplayan yok. Köyümüz tahtasız kaldı. Birine tahta toplamaya atacağım. Şu 10 kişi de gitsin 10 tahta toplasın. Akademi falan var. Kiliseden şey çıkartıyor. Ne lan bu? Pierce. Adını unuttum değil mi? Ondan çıkartıyor işte. İşçilerimiz çalışıyor hacı. Bu neydi lan? Ev niye aldım bilmiyorum. Gereği yok. Bir şey alsak nereye sığdırabiliriz? O da ayrı mesele hani. Hani. Düşman gelecek saldıracak öyle. Nasıl yıkacağımı bilmiyorum hani.
O da olmuyor hacı. Olmaz öyle işler. Ay taşımız kalmadı. Çalışsanıza ulan. Taş çalışın, taş taş. Adamlar boşa vurmasın şeyleri, çekişleri. Lan çalış. Sen de git odun topla kardeşim. Oduna bak. Toplarlar. Paşa paşa toplayacaklar. Yeni bir seri olur lan bu arada. Ben oyunu biliyorum böyle. Hani sadece bu şeyini oynadım. Yani deniz su falan var. Gemi falan götürüyorsun. Öyle saldırıyorsun. Değişik değişik şeyler. Şimdi oyunu benden öğrenmeyin. Ben öğretebilecek en son kişiyim. Şuraya basıyorsun işte. Peasant çıkartıyorsun. Sıradan köylü halk diyelim. Şunu yükseltiyorum. 5 5 10 tane var burada. 10 tane istiyor. Max kapasite 10. Artı yapıyorsun daha çok 13 oluyor. 13 tane adam koyuyorsun. Altının çoğuluyor. Altına da bak gold istiyor 7 tane asker basman için. Buna bastıktan sonra sağ tık basınca buraya o götürdüğün yere gidiyorlar. Falan böyle bir oyun. Bunu koymazsan bak şunu yapıyorsun. Buraya gönderiyorsun ya. Bunu yapmadığın sürece bunlar bir şey yaramaz diye biliyorum. Hani bunu yapınca topluyorlar. Demir madenimiz nerede hacı? Ha. O zaman yürüyün gidin demir toplayın. 10 tane kapasitesi varmış. Şu an 5 tane koymuş. Kötü, mantıklı değil. Kapatıyor hacı ülke yani. Çok mantıklı değil ve ben nasıl yıkacağım bilmiyorum. Bir boş yer bıraksaydım lan çıkacak. Eyvah. Mine. Mine. Nasıl yapıyor oğlum yapıları bilmiyorum ki. Bunlar dışarıdan kazıyorlar. Gidin içeriden yapın. Lan git. Deli galiba. İçeri giremiyorum oğlum sen. Siz de dışarıda kardeşim. Taşlarda yatarsınız bakarsınız. Ot falan yersiniz artık. Lan gir. Neyse, tamir et bari. Ot falan <laughs> yersiniz dışarıda artık. Yaşamaya çalışırsınız. İçeridekiler ne kadar iyi bak. Bir insansın, bir insanın şeyiyle oynuyorsun kardeşim. Büyük bir şey bu ya. İnsan kaç tane şey görmüş, bir sürü ana görmüş adam. Hani işini yapıyor evet. Allah'ım taş toplayın artık. Her zaman acı bize taş lazım. Taş toplamaya Allah sen nerede o? İçeride dışarıda kalan. Boş ver sen taş topla. Taş da bizim mekana götürmesi lazım topladıktan sonra. Eyvah. Online ders var bu arada. Oyunu durduracağım, videoyu durduracağım. Online ders bittikten sonra geri açacağım, geri oynayacağım. Yani Türkiye'de yaşıyoruz.
Ne alakası var diye soracak olursanız hacı şimdi hani ayrı bir sinirim var. Bir haftada full sınav yapıyorlar. Hani Milli Eğitim demiyor mu? Bir hafta iki sınav, ondan sonraki iki iki sınav yapıyor. Hani oğlum ne kadar zor olabilir ki? Milli Eğitim diğer ülkeler yapıyor. Bizim ne farkımız var kardeşim? Bizden daha geç İkinci Dünya Savaşı'na katılıp daha geç bir şekilde gelişmeye çalışan insanlar bizden ekonomik açıdan çok güçlüler kardeşim. Niye böyle bir şey var? Neyse benim yaşım kaç başım kaç ne diyorum oğlum ben? Topla sen de şunu. Hacı hacı olmaz öyle şey ya. Yaprakla mı kapayacağınız? Taş yok. Aa, direkt direkt bak bitiyor. Bitti. Şu taş işi bitsin mi? Abi şunu kırmak istiyorum ben ya. Nasıl kırılıyor oğlum bu? Şöyle mi? O. Yazıyormuş chat'e. Ben bir durdurup bakayım mı? Yok be. Zaman, gerçek hayatta zaman durmuyor. Online dersler hiç durdurursam başlar şimdi falan. Daha konuşamam. Askerler çıksın hacı. Askerler çok bir şey istemiyor. Bu taş istiyorlar mı lan? İstemiyorlar. Iron istiyorlar. Şu Iron mı Coal mı? Iron bu lan. Bu. Şey turuncu olan. Ya da kırmızı. Food, Gold, Iron. Tamam ya. Food'umuz, gold'umuz, iron'umuz full var. Bas hacı. Şurada da vuruşlarını güçlendiriyorsun. Bak mesela kaç güçleniyor? 3. Bak bu 5 4 aynen 4 Roman rakamıyla. 4 yere gelişiyor. Kalkan. Defense bak artı 1. Böyle böyle şeyler. Üstüne tıklıyorsun hacı, öyle yapıyorsun yani. İlk de burada hiçbir şey olmuyor. O 4-5 tane adamın oluyor. Böyle basıyorsun hepsine. Şu kulelerden yaptırıyorsun. Town Hall. Onlardan da şey çıkartıyorsun. Hadi bir şey. Bu heriflerden bunların adı ne? Bak, köylü halk diyelim. Onlardan çıkartıyorsun. Onlar senin için çalışıyorlar. Şöyle yapıyor. Online eğitim başlayacak ha. Yani ben bir de geç videoyu çekmeye başladım. Aman eyvah eyvah eyvah. Yok la geç başlamadım. Tam zamanında başladım. Şuna basınca bir şey olmuyor ki. Olmuyor galiba. Time 2 diyor. Hacı ben bir şey göremedim. Basılmıyor da galiba. Neyse. Şöyle taş toplasınlar ve base bitecek. Düşman gelmiyor. Bunları buraya git desek gidemezler. Duvar var. Ay. İçeri yanlışlıkla kendimi kapadım hacı. Ben bunu araştırırım ha. Bayağı içeride kalmak istemiyorum. Küçük bir duvarı kıralım bari de geçebilelim hani. Şöyle. Ya yok dışarıya çıkamıyorsun hacı ya. Hadi sen git. Hadi, hadi bir şey yap. Şu taş toplayan hacı ne yapıyor? Götüremiyor değil mi? Yok be. Girersin la. Girersin la. Hani hile yaptığımı düşünemezsin çünkü hile yok.
Space'e bastığınızda mesela şuna bastınız. Çok önemli bir ayrıntı değil. Space'e bastığınız ona giriyor hemen. Şurada bir düşman var. Sağ alttaki haritanın bakın. Bir de şurada var. Ya da şurada ya da şurada var. İkisinden biri. Ama iki kişi olduğu için şurada ve şurada var. Bizimki de şurada reis. Hani benden güçlü. Yani ya. Çok da değil. Bize güçlü sadece biz İspanya mıyız? Spain. Spain'iz galiba. Aynen Spain. İspanya'yız biz. İspanyol. Koş şunu yapın, duvar yapın. Ya koş. Ha, herkes yapıyor galiba orada. Siz de gidin taş toplayın lan. Gidin taş toplayın da daha hızlı yapın hacı. Deliye ihtiyacımız var. Kaçmak için. Köylü halk içeride yaşar ama onda sıkıntı yok. Ekmek mekmek herhalde. Sularım nereden karşılar bir fikrim yok. <laughs> Dua edip su çağırıyorlar. Ama bir tane imam, imam değil. Allah Allah. Ne lan bu? Ne bileyim hatırlamıyorum ki. Bir de şunu göstermem lazım. Aman. Aman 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 aman. Ne yapıyorsun lan? Ha. Neyse online eğitim başladı ben. Kapatayım. Online eğitim bitsin. Ben video çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tabii siz beklemediniz. Ben 2 saat dersteydim, öyle baktım avel avel. Bir dakika bir şey daha bakmam lazım. Lan ne oluyor? Bu ne lan? Lan dur. Lan. Wow. Ah. Tamam. Oğlum ne oluyor? Lan. Hoş lan ha. Duvarlar bitti. Hacı taşlarımız olacak düzgün bir şekilde. Çünkü bitti. Bitti. Dışarıdan gelen bir saldırıya karşı mis gibi korunaklı ama içeriden gelen lan bu ne tırmış oğlum. Mahalle kadar tır geçti daha demin. Size sesi gelmemiştir de hani uçak geçiyor gibi. Lan şunu kapat. Bu oyunu bir ara gördüydüm. Dedim oğlum eski oyun bu oynanmaz lan bu ne falan dedim. Sonra ilgimi çekti oynadım, gayet de eğleniyorum şu anda. Şu grafikler bence güzel hani. Kötü değil kardeşim, mis gibi. Yeme de yanında yat, daha ne istiyor? Bu ne lan, şöyle geçmişsen. Oğlum ne yükleniyor şimdi bak. Vay yüklenmiyormuş. Hop.
Hacı oyunun sesi açık mıydı her zaman? Sesim bastırmasın. Ya kardeşim illa bir sıkıntı çıkacak değil mi oyunda? Oyunun sesini kıstım. İnşallah sesimi bastırmamıştır önceden. Bastırsa bile açacağım lan. Açacağım oğlum. Umurumda değil. Yeter lan. Kanal videosuz kaldı. Oo. Oo. Şöyle. Neyse. Abi şimdi dışarıdaki köpekler susmuyor ya. Atacağım sosisi kafalarına. Hacı 9 tane var. Hiçbiriniz demiyor ki maden boş. Maden boş aynen değil mi? Hacı sen nereye yürüyorsun acaba? Ha, işçiler kalmış orada. Biri arkada kalmış. Kapitalizmin oyunu olmuş. Şu malları göremiyorum. Allah'ım. Koy lan şunu. Malları göremedik hemen. Taş toplanıyor ya. Hacı gidin taş toplayın hani. Şunu şu yapsın. Şunu gitsin taş toplasın. Taş niye gidiyor oğlum? Niye gidiyor onu anlamadım ben. Daha inşa edecek duvar yok ki. Allah Allah. Garip. Hacı bize saldıracak asker de yok galiba. Biz hayatımız boyunca böyle yaşayacağız galiba. Şimdi rehberlik online şey var. Şöyle yapayım. En doğrusu bak. Rehberlik online bilmem bilmem ne. Hacı ne gerek var ya. Oğlum dur. Şu kamera şey düşmüş bilgisayarda. Kapatıyorum kamerayı. Kapatayım onu ben. Hiç güvenmiyorum lan ben bu kameralara. Gizli gizli biri bakıyorsa ne yapacaksın? Zaten işime yaramıyorsa kapa kardeşim. Sesimi duyuyorsa ne kadar güzel. Duysun. Bir izliyor en azından boş yere. Yalnız kendi kendime konuşmuyorum demek oluyor. Kendi kendime konuşuyorum, en azından biri dinlemiş oluyor. Boş yere konuşmamışım <laughs> demek. Kendi kendime bazen konuşuyorum salak salak. Allah'ım. Market. Mis gibi. Market. Nerede market? Şurada market. Haydi bakalım. Koşun hacı. Oğlum bu ne ya? Ne kadar ordu basmışım, değil mi? Hayvanat gibi ordu basmışım. Şöyle al hacı hepsini. Çok da fazla ya. Şuna bas, sadece bunları kapsa. Şuraya koy. Bir şeylerden uzaklaşsınlar onlar ya. Peasantlardan. Hacı 3 peasant yine gelmiş. Peasant dedim işte, o köylü halk diyorum ya. Maşallah taş berbat hacı. Taş yok. Ev falan yapsınlar lan. Koş koş hadi boş ver. Ama boş ver ev yap. Şey market. O market acaba taş falan aldığımız yer miydi ya? Bir taş falan alıyordum bir yerden. Altına taş alıyorsak şu taş. Mis. Bir saniye yani. Stone Houses mu? Houses. Ah buymuş be reis. Taş al. Nasıl alıyoruz? Al.
Taş nasıl oluyor hacı? Ha. Altını değiştirelim. Taş altın. Supply demand yazıyor. Hacı çeviriye bakacağız artık. Ben biliyordum da bunları unuttum be. Kelime dağarcığım iyi aslında, o kadar kötü değil de hani. Supply demand'ı bilmiyorum. Supply yine tanıdık da. Demand. Talep. Buraya ne yazayım? Demand. Tam talep oldu. İstek, ihtiyaç. Bu ihtiyaç. Buna. Aa, kanser olacağım. Bak. Bu kadar ver, bu kadar al. Alıyorum lan, alıyorum, alıyorum. Oh. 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 Tamam yeter. Çok aldım hacı. Bir şey olmaz lan, hiç yoktan iyidir. Tabii iyidir. Hadi siz de gidin bir çalışın. Ya dur lan, var zaten. Gidin peasant yapayım. Adamlara saldırı da yok oğlum. Boş yere SimCity oynuyoruz şu anda. Hacı git sen şuraya. Gidin yapın. Hepiniz gidin. Yükseliyorlar, yükseliyor. 23 düz. Fazla. Hadi gir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gir gir. İş var iş. Altın kasacağız. Hacı bu hala düşüyor mu? Ben anlamadım. Ben mi cenabetim hacı, bu düşüp duruyor ya. Nereye gidiyor bunlar? Kaldı dışarıda. Lan gitsin keşfetsin lan bari bir yerleri. Hadi. Hadi başım hadi. Marş marş hadi. Lan. Ha bu deli öldü bu. Sen git. Ama taş götürürsün düşmana da. O yukarıda Discord mesajı mı geldi bak. Vallahi çok sinirlenirim. Artık istemiyorum video çekerken Discord. Artık kendi kendime gayetten yürürüm hani Discord mesajı falan mı geldi diye.
Gelmemiş. En son LoL oynayacaktım akşamın 12'sinde arıyorlar hacı. Normalde 3'e kadar falan kalırım ben, hani şey değil. Mühim değil. İş oluyor bir tane. Ona göre kalamıyor. Bir keşfe çıkalım. Elinde abi hacı taş arabasıyla geziyor. Dök lan şuraya falan. Dökmeyeceğiz tabii. Dökmeyecek tabii de üstüne yürüyecek hatta. Neyse çok boş konuştum ileride ileride. Maşallah köyümüzde kapandık hacı. Yani kaldık öyle. Yapamıyoruz bir şeyler. Bitmiştir artık. Hacı taş niye bitiyor? Neden? Bak neden bittiğini söyleyecek misin artık? Kömüre şunu alalım. Hacı online eğitim başladı. Ben size veda edeyim. Neyse arkadaşlar bu video benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.